Merhaba yaşanmış hikaye severleri. Hikayeme geçmeden önce sizlere küçük bir bilgi vermek isterim. Benim anlattığım hiçbir hikaye uyduruk değildir. Her biri birbirinden gerçek ve yaşanmıştır. Sadece ufak kurgular yapılmıştır. Bazı arkadaşlarımız yorumlarda hakaret etmişler. Lütfen etmeyiniz. Çünkü siz bana ne gönderiyorsanız ben onu paylaşıyorum. Şimdi hikayeme geçelim. Bu anlatacağım olay henüz daha çok taze. Biz toplam dört arkadaşız. Arkadaşlarımın isimlerini farklı olarak vereceğim. Çünkü insanların beni tanıyıp yaşadıklarımı bilmesini istemiyorum. Evde yiyecek ekmek yoktu. Dışarıda da gezecek para. Nereden bulurum, ne yaparım diye düşünürken küçüklükten beridir birlikte olduğum arkadaşlarımdan borç para istemek geldi aklıma. Seyfi'yi arayıp durumumun olup olmadığını söyledim. Biraz borç para gönderip gönderemeyeceğini sordum. Seyfi de onda da çok az olduğunu ama idare edebilecek kadar gönderebileceğini söyledi. Bu durum beni biraz sevindirmişti. Ama bunun göndereceği parayla bu ayı çıkaramazdım. Yine de teşekkür edip telefonumu kapattım. Aradan bir saat sonra bankadan mesaj geldi. Seyfi bana tam yüz T L göndermişti. Her şey çok pahalı olduğundan bu para bana sadece üç gün idare ederdi. Ardından diğer üç arkadaşlarımı da aradım. Onlardan da yirmişer ve ellişer ellerinden ne kadar geliyorlarsa istedim. Ben teşekkür edip onlar sayesinde ihtiyaçlarımı karşılayabilmiştim. Ama henüz işim olmadığı için onlara paralarını nasıl iade edebilirdim? Bu durum canımı bayağı bir sıkıyor, onlar tarafından da küçük görülmekten korkuyordum. Aradan dört gün geçti. Seyfi beni aradı. Nasılsın Habib? İyisindir umarım. Geçen kahvede Erol ve Necip'le oturuyorduk. Senin sohbetin geçti. Onlardan da borç para istemişsin. Ama bu iş böyle olmaz. Biz kendi aramızda bir şeyler düşündük. Falanca parkına gel de orada seni bekliyoruz. Konuşacaklarımız var dedi. Tamam deyip telefonu kapattım. Üstüme bir şeyler giyip hemen parka gittim. Biraları alıp sohbet etmeye başlamışlar. Sohbetleri muhabbetleri iyi gibiydi. Selam verip yanlarına oturdum. Yüzüm biraz mahcup gibi hissettiğimden düşüktü. Bunu gören Necip, asma oğlum yüzünü, yakında zengin olacağız, gör bak her şey değişecek deyip beni keyiflendirmeye çalışıyorlardı. Merak edip sordum. Nasıl olacak bakalım o iş? Ne hatlar karıştırıyorsunuz siz bensiz? Anlatın da ben de bileyim.
Erol oradan lafa atıldı. Söylentilere göre ormanda yalnız başına gömülü olan Şeyh Abdullah adındaki yatır aslında yatır değilmiş. Eski insanlar tüm altınlarını oraya gömmüş. Kimse açmasın diye de ismini Şeyh Abdullah koyup oraya yatır demişler. Bilmem kaç asırdır oraya kimisi Eren Evliya mezarı, kimisi de büyücü mezarı diyor. Ama ben bunlara inanmadım. Orayı kazıp aslında ne olduğunu hep beraber göreceğiz. Sen gelmeden biz bir karar verdik. Eğer bizim düşündüğümüz gibi hazine çıkarsa bundan sonra sırtımız ne yere gelir ne de aç, sersefil halde dolanmış oluruz. Erol'un söyledikleri hiç içime sinmemişti. Seyfi ve Necip benim çocukluk arkadaşımdı. Ama Erol'u daha o sene tanımıştım. Bensiz zaten bir karar alınmıştı. Ben hayır desem de onlar durmayıp bensiz de olsa akıllarına koyduklarını elbette yapacaklardı. Ben mecburen kabul etmek zorunda kaldım. Artık açlık ve yoksulluk çekmek istemiyordum. Kaybedecek hiçbir şeyimiz yok. Pekala, siz nasıl düşündüyseniz öyle olsun deyip bana vermiş oldukları biradan yudumlamaya başladım. O gün sohbet muhabbet derken saat epey geç olmuştu. Kazı yapacağımız zaman belli değildi. Erol, ben sizi arayıp haber edeceğim dedi ve yavaş yavaş evlerimize dağıldık. Alkolün etkisinden midir bilmem. Eve gider gitmez direkt kendimi yatağa attım. Hiçbir şey düşünecek ya da kafamda kuracak halim yoktu. Gözümü açtığımda saat öğlen olmuştu. Dolabı açıp bir şeyler hazırladım. Tam kahvaltıyı yapıyordum ki telefon çaldı. Arayan Erol'du. Akşam saat onda hazır ol deyip telefonu kapattı. Çok heyecanlıydım. İlk defa kazı yapacaktık. Bu benim için bir macera olacak diye düşünüp sabırsızlanmaya başladım. Öyle böyle her şeyi kafamda kurarken saat dokuz otuza gelmişti. Hemen üzerimi ve çizmelerimi giyip hazırda beklemeye başladım. Telefon çaldığında hemen telefonumu açtım. Nereye geleceğiz diye sordum. Erol bana ormana, o yatırın orada toparlanacağız. Ama gelirken dikkatli ol, kimseye gözükme dedi. Telefonu kapatıp hemen yola koyuldum. İçimde aksiyon yaşayacağız diye güzel bir heyecan ve merak vardı.
Yatırın yanına vardığımda arkadaşlarım beni bekliyor, haydi başlayalım. Bakalım yatır mı yoksa hazine mi anlayacağız dediler. Biz Seyfi ile kazmayla kazarken Erol ve Necip de kürekle atacaklardı. Fazla ses çıkarmadan kazmayla vurmaya başladık. Yaklaşık yarım metre kazdık. Köşeye çekilip onların kürekle atmalarını bekledik. Bir yandan da sağı solu kesiyorduk. Gelen giden var mı diye sağa sola bakarken ağaçların sanki üzerime yürüdüğünü gördüm. Arkadaşlarıma bir şey söylemiyordum. Sanırım çok yoruldum. Gecenin şavkı olduğundan bu bir göz yanılması diye düşündüm. Ben kendi kendime bunu düşünürken Necip bağırmaya başladı. Böceklerden çok korkardı. Necip'in küreği kaldırdığı yerden yüzlerce kırmızı akrep çıktı. Üzerimize gelmeye başladı. Bu akrep türlerini hayatımda hiç görmedim. O gün kazıya devam edemezdik. Kazma küreğimizi alıp hemen eve koşmaya başladık. Mecburen savunmasız olduğumuz için orayı da o şekilde, yani kazdığımız gibi bıraktık. Ümidimiz oradan kimse geçmesin, biz de yarın kaldığımız yerden devam ederizdi. Bizi o kılık kıyafetle kimse görmesin diye hepimiz evlerimize koştuk. Yarın ilk işimiz yine aynı saatte orada toparlanıp işimize kaldığımız yerden devam etmekti. Ama bu sefer bakkaldan gaz alıp ateş yardımıyla eğer böcek çıkarsa yakarız diye düşündüm. Tedbirli gidecektim. Eve vardığımda her yer darmadağındı. Sanki eve hırsız girmiş gibiydi. Televizyon ekran üstü yere düşmüş, gardırobumdaki tüm eşyalar yerlere atılmıştı. Evin her yerini didik didik aradım. Kimseyi bulamayınca kapıları kilitleyip etrafı toparladım. Her şey yine eski düzenini almıştı. Ama televizyon kırılmıştı. Yeni bir televizyona ihtiyacım vardı. Artık çok yoruldum. Direkt yatağıma gidip yattım. Saat bayağı bir geç olmuştu. bir otuz falan. Uyuduğumda öğlene kadar yatarım diye düşünürken bir patırtıya uyandım. Bu salonda kırılan camın sesiydi. Direkt koşar adımlarla yatağımdan fırlayıp salona koştum. Etraf yine darmadağın ve cam kırılmıştı. Biri ya da bir şeyler benimle dalga geçiyor ya da bilmediğim bir şey vardı ortada. Camın oraya koşup kafamı dışarıya çıkardım. Kim var orada? Hangi nokta nokta çocuğu taş attı bu cama? Benden ne istiyorsunuz? Diye bağırdım. Cevap veren ya da ortada görünen hiç kimse yoktu. Derin bir nefes alıp sakinleşmeye çalıştım.
İçeriye tekrar geri girdim. Arkamı döndüğümde bir karartının banyoya girdiğini gördüm. Korkudan olduğum yerde dona kalmıştım. Neler olup bittiğini anlam vermeye çalışırken yavaş adımlarla banyoya doğru ilerledim. Kapıyı açıp banyoya baktığımda içimdeki korku ve adrenalin daha da yükselmeye başladı. Hemen lambayı yakıp neler olup bittiğini görmek istedim. Işığı yaktığımda hiçbir şeyin olmadığını görünce biraz da olsa rahatlamıştım. Sabaha kadar uyku uyumadım. Sabah olduğunda arkadaşlarımı aradım. Onlar da sabaha kadar uyku uyumadıklarını ve benzer durumlar yaşadıklarını söylediler. O anki korkuyla psikolojiktir deyip kendimizi rahatlatmıştık. Sabah olduğunda uyuyalım, akşam yorulacağız kararı alıp tekrardan uyumaya karar verdik. Akşam olduğunda yine uyanıp kıyafetlerimi giydim. Kazı yapacağımız mezarın orada toparlandık. Ama gördüğümüz manzara karşısında şok olduk. Sanki orada hiç kazı yapılmamış gibiydi. Toprak semsert ve bir tane bile kazma izi yoktu. Çok garipti. İşe yeniden koyulduk ama bu sefer ne olursa olsun vazgeçmeyecektik. Böcek türü çıkarsa da yanımda gaz ve çakmak getirmiştim. Onlara püskürterek korunacaktık. Yeniden kazmaya başladık. Bu sefer bir metreye ulaştık. Böcek falan yoktu. Biz de bu sayede daha hızlı işimizi yapıyorduk. Birden bir ses yükseldi. Ses mezarın içinden geliyordu. Gidin buradan, gidin buradan. Sonra ses kulağımda yankılanmaya başladı. Artık sadece mezarın içinden değil, her yerde o sesi işitiyordum. Benimle beraber arkadaşlarım da kulaklarını iki eliyle kapatmış, yeter diye bağırmaya başladılar. Erol, durmayın, devam edin, çok az kaldı. Hissediyorum burada altın var, diyordu. Bir an sesler kesildi. Hepimiz birbirimize bakarak, haydi bir an önce bitirelim de gidelim bu lanet yerden diyorduk. Yine çapayı elime alıp kazmaya başladım. Bu sefer çapa bir tahtaya isabet etti. Evet, bu tabuttu. Sonunda hepimizin merak ettiği ceset mi yoksa hazine mi sorusunun yanıtını artık alacaktık. Ben yavaşça tabutu kaldırdım. İçerisinde hem ceset hem de dolu dolu altın vardı. Yakutlar, bilezikler, tabut ağzına kadar altın doluydu. Tabutu kaldırmamla çok pis bir koku yayıldı. Binlerce fare olduğunu düşünün. Onların seslerini düşünün. Tıpkı ona benzer sesler gelmeye başladı. Yine ağaçlar üzerime doğru geliyor hissi vardı. Benim başım dönüyor. Olduğum yere kusmaya başladım. Erol birden silah çıkardı.
Ha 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 ha. Bu altınları sizlerle paylaşacağımı mı sandınız ha? Siz üçünüz de kurban olacaksınız. Ben de bu hazinenin sahibi deyip Necip'in kafasına bir tane kurşun sıktı. Necip yerde kanlar içerisinde yattı. Ben telaşlı bir şekilde Erol'a bakarken Erol silahını bana doğrulttu. Tam bana da ateş edecekken Seyfi Erol'un elinden silahı alıp Erol'la boğuşmaya başladı. Mezarın içerisinden o sırada bir el uzanıp Seyfi'nin ayağından yakaladı. Onu mezarın içerisine çekti. Mezar yavaş yavaş kapanmaya başladı. Ben deli gibi bağırıyor, yardım edin diye çırpınıyordum. Erol'un bakışları değişmişti. Artık karşımda benim tanıdığım Erol yok, yerine bir yaratık vardı. Bir an yerdeki silahı alıp tam ateş edecekken yer sarsılmaya başladı ve iki boynuzlu, yaklaşık on metre boyu olan bir kara yılan yerin altından çıkıp bana hızla kafa attı. Ben kendimde değildim. Bu bir rüya, bu bir rüya deyip bağırmaya, kaçmaya başladım. O korkuyla kaç saat hiç durmadan koştum bilmiyorum. Ama ne eve gidebilirdim ne de herhangi bir birine halimi anlatabilirdim. Ben ormanda koşmaya devam ederken her geçtiğim yerde kara kara varlıklar görüyordum. Kahkaha atıyorlar, öleceksin diye diretiyorlardı. Ana yola çıkmıştım. Bilinçsizce nereye gittiğimi bilmezken bir araba durup beni yakamdan tuttu ve arabaya attı. Bunlar iki kişilerdi. Birisi yirmi dört yirmi beş yaşlarında normal giyinimli, diğeri ise kırk beş elli yaşlarında siyah giyinimli, cübbesi olan, başında da kavuk ve fes gibi bir şey vardı. Hoca devamlı dua okuyor, bir yandan da bana sinirli gözlerle bakıyordu. Şoför olan genç hiç konuşmuyor, sadece arabayı sürmeye devam ediyordu. Ben derin derin nefes alıp gözyaşlarıyla sadece yardım edin, yardım edin diye defalarca tekrarlamaktan başka hiçbir şey konuşamadım. Sonunda etrafı tel örgülü bir eve gelmiştik. Genç çocuk beni içeriye buyur ederken hoca hala daha susmamış, cebinden çıkardığı beyaz bir tozla evin etrafını okuyarak bir şeyler döküyordu. Genç beni eve aldığında önce su doldurup içine bir şeyler üfleyerek bana buyur etti. Benim sakinleşmemi bekledi. O esnada hoca dışarıdaki işini bitirmiş, kapıdan içeriye girdi. Üzerime gelip bana okkalı bir tokat attı. Feleğim şaşmıştı ama biraz da olsa bu benim kendime gelmemi sağladı. Hoca anlatmaya başladı.
Bre kafirin izinden giden insan, sen utanmaz mısın Eren'in evliyanın mezarını kazmaya? O mezarını kazdığın kişi kim biliyor musun ha? Benim hocam, Allah yoldaşım, siz kim olursunuz da onu rahatsız edersiniz deyip bir tokat patlattı. Genç çocuk ise hocam etmiş bir kötülük, af buyurun. Bakın şu anda iyi durumda değil. Ona yardım etmek için geldiniz. Unutmayın, sinirlerinize yenik düşmeyin deyip hocayı sakinleştirmeyi başardı. Ben hala neler olup bittiğinin farkında değildim. Hoca biraz sakinleştikten sonra anlatmaya başladı. Bu Erol diye tanıdığın kişi gözü aç olup şeytana ruhunu satmış. Tonlarca altın isteyip karşılığında siz üçünüzün kanını ona sunmuş. Şeytan onu benim hocamın yani Şeyh Abdullah Efendi'nin mezarına yönlendirdi. Zamanında şeytanın soyuyla savaşan ve defalarca galip gelen Şeyh hocama gıcık giden şeytan onu kendi mezarında rahat bırakmayacaktı. Siz salakların sayesinde de bu istediğine ulaştı. Arkadaşların öldü. Ben olmasam seni de öldüreceklerdi. Şimdi ağlayıp sızlanmayı bırak. Kalk çabuk. Önce banyoya gir. Sonra tez abdest al. Şükür namazı kılacaksın. Gönlün bir nebze olsun ferahlasın. Sonra bir çaresini bulacağız dedi. Gidip hemen duşa girdim ve abdestimi alıp şükür namazı kılarken Allah'a yalvarıyordum. İstediğim tek şey yoksulluktan kurtulup hayatımı parayla kolaylaştırmaktı. Ama şimdi ne hallere düşmüştüm. Acizliğimi o an hissettim. Namazım biter bitmez hocanın yanına gidip yalvardım. Beni bu dertten kurtar hocam. Af buyur, bilemedim böyle olacağını. Amacım sadece fakirlikten kurtulmaktı deyip ağlamaya başladım. Hoca da benden değil, Allah'tan ve hocamdan af dile. Yardımcı cinlerimle konuşacağım. İnşallah bir yolunu bulacağız deyip genç öğrencisine el işareti yaptı. Genç çocuk gidip bir takım malzemeler getirdi. Bir damacana da su. Hoca tencereye o suyu döktü. Benim ismimi, arkadaşlarımın ismini yazdı. Yakarak o suyun içerisine attı. Dualar edip yedi tane isim söyledi. Bunlar cin isimleriydi. O an oda buz gibi oldu ve kapı açıldı. İçeriye yedi tane iri yarı varlık gelip süzülerek benim arkama geçtiler. Ben hocanın karşısındaydım. Hocayı dinlemeye başladılar. Hocanın söylediklerini ben anlayamıyordum. O cinlerin öfkesini de hissedebiliyordum. Hoca bana bakarak o arkandaki kabile kimin koruyucularıydı biliyor musun diye sordu. Ben ürkerek kimin dercesine kafa salladım.
Mezarını kazdığınız o Şeyh Abdullah Hoca'nın dedi. Gözlerim yine dolmaya başladı. Artık dayanamıyordum. Bir hatamla hem arkadaşlarımı kaybetmiştim, hem arkadaş dediğimin ihanetine uğramıştım, hem de ne zaman öleceğim korkusuyla yaşamaya başlamıştım. Yeter dedim, ne olursa olsun, öleceksem öleyim deyip sinir krizi geçirmeye başladım. Arkamı dönüp özür dilemek istedim ama arkamı döndüğümde donup kalmıştım. Öyle heybetli ve sinirli bir şekilde bakıyorlardı ki sanki hoca olmasa oracıkta parçalarımı ayıracaklardı. Hoca beni kendine döndürüp arkana bakma diye uyardı. Şimdi bir ritüel yapacağım. Erol'un anlaşma yaptığı cini buraya çağıracağım. Ya anlaşmayı bozup senden vazgeçecekler ya da onu burada öldüreceğim. Evi korumaya aldım. Ne bu eve giriş yapabilirler ne de benim vasıtamla giriş yaptıktan sonra çıkabilirler. Korkma, Allah'a sığın deyip yardımcısına yeniden el işareti yaptı. Genç çocuk bu sefer ayna ve mumlarla geldi. Hoca aynayı karşıma koydu ve beni de bir çemberin içine aldı. Bu çemberden hiç çıkmamamı, aynadan da gözünü ben söyleyene kadar ayırmamamı söyledi. Mumları etrafıma koyup dua okumaya başladı. Hoca sesini gitgide arttırıyor, aynadaki benim şeklim olan biçim ise benlikten çıkmıştı. Ben oturuyordum. Aynadaki cisim ise ayağa kalkmış bana doğru yürümeye başladı. Hoca bir an yanıma gelip aynadaki surete kendini gösterdi. Bu insanoğlunu rahat bırak, yoksa bunu canınla ödersin dedi. Varlık ise beni buraya hapsederek benden cevap alacağını mı zannettin? Ortada bir anlaşma var. Anlaşmaya göre o da arkadaşları gibi bize ait. Kime güveniyorsun? Hocan da öldü. Senin elinden ne gelir dedi. Hoca öfkelendi. Belli ki hocasını çok seviyordu. Hoca aynı sorusunu tekrar ederek ya bu insanoğlunu rahat bırakırsın ya da senin kanın arkamda görmüş olduklarına helaldir dedi. Aynadaki suret hocanın arkasındaki cinleri görünce daha demin kendine güvenen tavrı gitmiş, yerine korkulu tavrı gelmişti. Yine de korkusunu belli etmeden hocaya benim kabilemle başa çıkamazsınız. Eğer beni öldürürseniz o evden hiçbiriniz sağ çıkamazsınız dedi. Hoca arkasındaki cinlere emir vererek aynanın içine girin, onun kanı size helaldir der demez yedi tane cinin yedisi de aynaya girdi. Ona öyle işkenceler yapıyorlardı ki ben korkudan yere bakıyor, sadece çıkan sesleri duyuyordum. En son cin dayanamayıp tamam bırakacağız, yeter ki beni rahat bırakın dedi.
Hoca yardımcılarına bırakmalarını söyledi. Yardımcıları bırakınca hoca ifrite, biliyorsun bir yanlışını görürsem affetmem. Şimdi seni serbest bırakıyorum. Sen de sözünde durup bu inadından vazgeçeceksin ve bu insanı rahat bırakacaksın. Yoksa andolsun ki bir daha acımam dedi ve serbest bıraktı. Genç oradaki malzemeleri kaldırırken ben de hocanın cübbesine kapanıp bitti mi hocam, geçti mi şimdi diye sordum. Af dilendim, hak istedim. Cinlere dönüp korksam bile onlardan da af istedim. O kızgın bakışları gitmiş, pişman olduğumu gördükleri için yerine nurani yüzleri gelmişti. Hoca gülümseyerek onlar seni affettiler, ben de affettim. Sen zaten cezanı çektin, kayıplar verdin. Cinlerim hocanın mezarını eski haline getirdi. Hakkımız sana helaldir. Ama sana söylediğim gibi bizden af dilediğin kadar Allah'tan ve hocamdan da af dile. Önemli olan Allah'ın seni affetmesidir. Bugün burada kalacaksın. Yarın seni eve bizzat kendim bırakacağım dedi. O gün orada kaldım. Yaşadıklarımdan çok yorulmuştum. O kadar rahat ve huzurlu uyumuştum ki onca şeye rağmen anlatamam. Sabah olduğunda genç beni uyandırdı. Abdestini al, hoca seni bekliyor, namaz kılacağız. Ardından seni eve ben bırakacağım dedi. Namazımızı kıldıktan sonra hocaya her şey için teşekkür ettim. Erol'a da gereken cezayı vereceğimi söyledim. Ama hoca tebessüm ederek ona ceza veremezsin. O şimdi kabirde cezasını çekiyor dedi. Ne dediğini ilk anlamamıştım. Genç arabayı hazırlayıp beni çağırdı. Arabaya bindikten sonra beni evime bırakırken gece hocanın ne demek istediğini, Erol'un ölüp ölmediğini sordum. Genç de bana senin canını alamayan cin Erol'un canını aldı. Bu olay burada kapandı deyip eve vardık. Her şey eski halindeydi. Biraz oturup düşündüm. Ağlamaya başladım. Ben ne yapmıştım? Nelere bulaşmıştım? Şeyh Abdullah Hoca'nın mezarına gidip Kur'an okuyacaktım. Dua okuyacaktım. Ondan da af dileyecektim. Direkt mezara doğru yol aldım. Ondan da af diledim. Allah da beni affetsin. Yaşadığım olay gerçekten çok zor. Atlatamayacağım biliyorum ama siz de para uğruna böyle şeyler yapmayın. Yoksa sonunuz ya ölüm olur ya da benim gibi olur. Evet arkadaşlar, hikayemiz buraya kadardı. Sonuna kadar dinleyen izleyicilerim yorumlarda kendilerini belli etsinler. Sizler de paylaşmak istediğiniz hikayeniz varsa bana Instagram veya TikTok'tan ulaşabilirsiniz. İlginiz için teşekkür ederim. Bu arada ağzımda yara çıktığı için kusura bakmayın, bazı kelimeleri yutuyorum ve söyleyemiyorum. Af buyurun.